Haftanın dördüncü günden herkese merhabalar efendim. Enerjik miyiz? Enerjiyiz. Bugün Bilgin Hanım yarışıyor. Ablam nasılsın?
Hem çorbayla bombayım hem şimdi kendim de bombayım. Oo.
Hadi bakalım. Sabah Hanım kapıda bizleri bekliyor.
Beklesin bakalım.
Dün senden bayağı bir didiştiler. Üstüne de geldiler.
Ama şu an misafir ev sahibi olduğum için gayet mülayim, gayet sakin cevap vereceğim.
Sopamızı saklıyoruz.
Arkamda.
Dilimizi de biraz katlıyoruz.
Biraz katlıyoruz, kenarda duruyor.
Puan da alacağız bugün biliyorsun ki.
Evet.
Menünü ben de merak ediyorum. Misafirlerimizi ağırlayalım. Hadi bakalım Bilgin Hanım'ın hamaratlığını görelim.
Hadi bakalım.
Buyur. Hadi. Aç kapıyı gelsinler.
Merhabalar, ismim Bilgin İlhan, 48 yaşındayım. İki çocuğum var. Aslen Malatyalıyım, aşçıyım. Buyurun, hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı sabahlar, hoş geldiniz.
Buyurun, hoş geldiniz.
Emine Hanımcığım buyurun efendim.
Bugün içeri girdiğimizde Bilgin Hanım'ın karşılamasını hiç güzel bulmadım. Ay sanki ben su servisi yapmışım da eve su getirmişim gibi karşıladı beni. Hoşuma gitmedi.
Bilgin Hanım'ın bizi karşılamasını güzel buldum. Sıcakkanlı ve güler yüzlüydü.
Nasılsınız?
İyiyiz. Siz nasılsınız?
İyiyiz. Biz deyiz valla. Biz de sizin gibi eve gidiyoruz. <laughs> Evdeki işleri hallet, sil süpür, misafir ağırla gel. Bugün Bilgin Hanım'ın günü sevgili seyirciler. Haftanın en başından beri konuştuk ama Bilgin Hanım'ın menüsünde, marifetinde biz de merak ediyoruz. Dün özellikle sofrada bayağı biraz tatlı tatlı da olsa gerildik. Bilgin Hanım'ın marifeti konusunda biraz daha beklentilerimiz yükseldi.
Aşçıyız diyor bir haftadır. 4 gündür aşçıyım diyor.
Evet, 15 senelik aşçı ama dalaylı bir aşçı.
<laughs>
Yani dalaylı deniyor değil mi? Yanlış demedim.
Alaylı.
Ha, alaylı mı? <laughs> Alaylı bir aşçı. Yani diploma olarak aşçılık diplomanız yok.
Yok.
Bir okul eğitiminiz yok.
Yok.
Ama kendinizi geliştirmişsiniz bu konuda.
Çalıştım, geliştirmeye çalıştım.
Ve 80 kişiye falan yemek çıkardınız.
Aynen, aynen.
Bu da kolay bir şey değil. Onun yağını tuzunu tutturmak. Burada 2 saat.
Göz kararı, çünkü her şeyi göz kararı yapıyorsun. O sırada ölçü kullanamadığına göre hep göz kararı kullandığım için gayet güzel oluyordu.
Bir de şurası sıkıntı. Bak şimdi burada 5 kişiyi memnun edene kadar göbeğin çatlıyor. Orada bir de 80 kişi, bunun yağlı yiyeni var, tuzsuz yiyeni var, ne bileyim krema sevmeyeni var. Hepsini memnun etmek zorundasın.
Tabii.
O da kolay değil öyle bir 10 kilo 20 kilo pirincin suyunu ayarlamak, kaldırmak.
Tabii, tabii.
Herkes güzel yapamıyor. Bazı yerlere gidiyorsun, aşçı diye yemek yapmış ama yemin ederim yalı bir yerde, salı bir yerde yenmiyor.
Evet.
Ama beğenmişler ki bu kadar 15 yıl çalışmışsın.
15 yıl, evet.
Yani o da zor. Peki nasıl başladın bu mesleğe Bilgin abla?
Daha önce hiç yemek yapmıyordum Kadir Bey. Evlendiğim zaman, yani yaşım küçük olmasından dolayı hiç yemek yapmıyordum. Yani kocama, eşime hep geldiğinde kahvaltı türü, zeytin, peynir, yumurta haşlıyordum.
Allah canını almasın senin. Ne kadar sürdü bu peynir yumurta?
Evet. Bir 6-7 yıl, 8 yıl gitti.
Ay ay diyecek zannettim. 6-7 ay diyecek zannettim.
Yok, 22-23 yaşına kadar gitti öyle.
Adam da götürmüş yani.
Ama yani
Gerçekten çok teşekkür ederim eşime. Allah razı olsun.
Abinin adı ne?
kayınvalide haklı yani şimdi.
Ünsal.
Ünsal.
Yalnız beyefendinin...
Benim oğlum öyle kahvaltıyla besleyecek 6-7 sene. Hayır, kaynana görür yani.
Gözleri belertmez.
Allah.
Zaten görmüş kadın, daha kaynana mı görecek?
Ama evet haklı şimdi biraz da kayınvalidesi ki gelinimden o anlamda ben çok memnunum yani.
Ha yani böyle gidip gelip oğlunun önünde yumurtayla peynir göster.
Aa yok, sinirlenirim tabii. Olur mu öyle şey? Ben hala o yedireyim şeyindeyim, modundayım da.
Ama Kadir Bey, annem mesela evlendiğim zaman her şeyi söyledi. Kayınvalideme, eşime, hani bir şey bilmediğimi söyledi.
Bu kız yemek bilmiyor.
Evlenmenin vakti gelmediğini söyledi.
Hayatım bir
Ama ben
Tamam yemek.
tanem 6-7 sene çocuğunuz olsa 7 yaşında olacak.
Hiçbir çabalamadım öğrenmek için.
Ay hepsi nasıl kadının üstüne gidiyor?
ne oldu, öldürmedim kocamı yani. Yaşattım sonuçta.
Hayır beyefendinin...
Aa, tabii suyla da yaşanıyor.
Demek ki beni eşim çok seviyormuş, hiç sesi çıkmadı.
Evet, sevmiş gerçekten.
Peki kayınvalidenle birlik otururken de hiç kayınvaliden demedi mi kız yeter bu kahvaltı ne, her gün indir kaldır yumurta, indir kaldır yumurta.
Yemek yemediğim için orada bir şey diyemiyordu Kadir Bey.
Aa doğru, mutfak kilitli.
Mutfak kilitli olduğu için.
Sen yoksa yemek yapmayı o yüzden mi öğrenemedin, mutfağa giremediğin için?
Ya tabii o da var. 7-8 ay mesela öyle bir avantaj verseydi kayınvalidem, beraber yaptırsaydı belki kahvaltı türü değil de bir çorba yapabilirdim.
Bir çorba en azından.
Bir pilav yapabilirdim yani en azından.
Peki bekarken yani annenin evindeyken öyle mutfak?
Bekarken de yapmıyordum. Niye Kadir Bey? Çünkü okuyordum o zaman. Yani benim önümde ablalarım vardı. 2 tane ablam vardı.
Sana sıra gelmemişti.
Sıra gelmemişti.
E peki niye böyle apar topar evlenen evlendin?
Aşık oldum.
Ha, bak işte aşkın gözü kör. Aşık olursanız kahvaltı da yersiniz 6-7 sene. Gıkınız çıkmaz. Nasıl oldu peki o aşk?
Hiç evliliği düşünmüyordum Kadir Bey. Yani erkek gibi bir kızdım. Sağıma soluma bakmazdım. Öyle süslenmezdim.
Bir sevgilim olsun, iki kafede oturayım.
Yok, aynen.
Hadi bugün saçımı düzleştireyim de bir dikkat çekeyim, yok.
Yok, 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 yok. Öyle böyle erkek Fatma gibi gider gelirdim böyle.
E nasıl oldu da kafanı kaldırıp Ünsal Bey'i gördün?
Liseyi bitirmiştim. Üniversiteye girdim. Hukuk istiyordum. Sınavda çok heyecanlandım. İstediğim puan alamadım. Yani hemşirelikmiş, öğretmenlikmiş, diğer mesleklerin hepsi geldi. Hukuk olmadı.
Ha, puanın onlara yetti ama sen istemedin.
Ha, istemedim. Hani hukuk istediğim için, avukatlığı istediğim için onları hiçbir yani göz ardı ettim yani.
Ne güzel ama idealist bir kızmışsın. Yani kafana koydun mu yapacaksın illa.
Koydum, koydum ama işte olmadı.
Olmadı. E ne yaptın, sınav çıkışı Ünsal abiyi mi gördün? Puanı tutturamadım bari kocayı mı tutturayım dedin.
Yok, yok, o kadar da değil hemen de.
Ne kadar oldu?
Onu liseyi bitirdikten sonra olmayınca öğretmenlerim aileme dedi ki hani çalıştıralım bunu, hani çalışsın biraz, kafası dağılır dediler.
Bir işe girsin en azından.
Bir işe girsin en azından, bir mola verir böyle, bir sene dinlenir tekrar şey olur dedi. Orada bir mağazaya girdim Malatya'da. Şöyle bir ay iki ay geçtikten sonra Josie'mi gördüm.
Josie mi?
Josie?
Josie?
Josie Arapçada koca.
Ha.
Oo.
Orada gördüğüm yıldırım aşk olur derler ya, aşık oldum hemen.
Nasıl gördün beyefendi? İçeri nasıl girdi ki öyle?
Eşim o zaman saçları uzundu. Kara kaş, kara göz, boyu uzundu.
Kısaldı mı?
Gördüğümde yani anlatamıyorum.
Boyu uzundu dedi.
Kalbim o kadar, hani derler ya, gözlerinde bir yıldızlar uçuştu, böyle hiçbir şey görmüyorsun.
Dün Semiha'nın dediği gibi annesi demiş ki senin kaderine yazılanı sen ilk gördüğünde hemen kalbin çarpar diye.
Kalbin atar. Aynen.
Çarpar. Evet, gerçekten de çarpıyormuş. Okumaktan başka bir şey düşünmeyen birisi.
Sürekli kafası önde giden kız bir anda gözleri ışıldadı.
Erkek gibi olan bir saçlarımı düzeltmeye başladım. Hafif hafif böyle bir ruj sürmeye başladım.
Bir ışınlanma geldi Bilgin ablaya.
Şöyle ışınlanma, saçlarımı tokalamaya başladım.
Enerji.
Böyle giysiler giyinmeye başladım.
Beyefendi demek ki mağazaya sürekli gidip geliyor.
Tabii o da orada çalışıyor.
Ha çalışıyor.
O da orada çalışıyor.
Ben müşteri zannettim.
Yok yok, o da orada çalışıyor.
Sohbet ilerledi. Tabii senin anne...
Hayır, evet, öyle arkadaşça önce ilerledik. Böyle yavaş yavaş çay içtik, kahve içtik. Ondan sonra arkadaşlık teklif etti. Kabul ettim.
Zaten bekliyorsun hevesinden.
Bekliyordum. Bekliyorum hemen.
Ama annesinden haberin yok.
Yok.
O başına gelecekleri bilmiyorsun.
Yok asla.
Sen uzun saça vuruldun.
Tövbe. Ya.
Sonra istemeye gel. Ben seni görücü usulü evlendin zannettim bu arada. O gün öyle anlatınca.
Evet. Yok, görücü usulü.
Sonra istemeye geldiler seni.
Sonra bir süre geçti yani, bir yıla falan. Mesela babam vermek istemedi.
Yaşın küçük diye mi?
Yaşım küçük diye. Kaçarak evlendim.
Kaçtın da. Göğe hiç evlilik düşünmüyordu. Bak düşünmeyenden korkacaksın.
Bugün
Aynen. Çünkü önümde ablam vardı.
Sana sıra gelmez diye.
Benim yaşım daha henüz 18 yaşındaydı. Yeni liseyi bitirmiştim. Hiçbir şey bilmiyorum, yemek bilmiyorum. Eşimin askerliği yapmamış. O da daha çok genç, delikanlı.
Dese yani şimdi o zaman işte cahil insan düşünemiyor. Çocukluk aklı diyorlar ya. Yani sen bari bir askere git gel de öyle tekrar bir gel falan demedin yani.
Demedim.
Niye Ünsal Bey fikri değişir diye mi korktun?
Hemen herhalde.
<laughs> Sonra kaçtın bir anda. İş çıkışı herhalde eve gelmedin diye düşünüyorum.
Evet, eşime gittim. Ailesiyle beraber tabii oturuyorlardı o zaman.
Onlar dedi mi peki Bilgin hani bir anda geldin ama kızım bir tekrar isteseydik belki babam verirdi. Hayır bir tepki gösterdiler.
Yok ama söylüyordum, tepkilerini biliyordum, vermiyorlardı. Henüz daha evlenmeyeceğin yaşın olmadığını biliyordum.
Hayır kayınvalidenler tepki gösterdi mi kaçtığın için?
Yok, tepki göstermediler.
Hayır. Niye kaçtınız falan demediler.
Hani oraya geldim, tartıştığımı söyledim. Hani oraya gitmek istemediğimi söyledim. Kaynanam da o, Allah razı olsun, o zaman bak bir şey demedi.
Aa ilk bak kaynanasına Allah razı olsun dedi.
Çok şükür. <laughs> O da istemeyebilirdi, git diyebilirdi, yaşın küçük.
Bu anlattıklarına göre ben dedim ki kesin kabul etmez herhalde.
Tabii ben de.
Ama o zaman bir şey yoktu. O zaman gözleri beni çiçek olarak görüyordu.
Sonra ne oldu peki? Peki kaynana nasıl bu kadar değişebildi sen Bilgin abla?
Vallahi 3 aydan sonra değiştik Kadir Bey.
Hayır şimdi bir tartışma mı oldu, bir zıtlanma mı
Hayır, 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 hayır. Ben şimdi konuşuyorum ya, o zaman hiç konuşmuyordum. Ben 30 yıla yakın evliyim. Asla bak bir 10 yıla kadar daha ayağımı uzatmış yanında oturmuşluğum yok yani.
Peki kayınvaliden etrafa karşı da mı böyle biraz despot, çatık kaşlı?
Evet, etrafa karşı da, diğer evlatlarına da mesela öyle, komşularına da istemediği yani çok küsen bir kayınvalidem vardı.
Demek ki hanımefendinin tarzı biraz despot bir hanımefendi.
Tarzı, karakteri öyleydi.
Yani herkesi bağrına basıyor da bir seni görünce ıı yapmıyor.
Yok, yok, yok.
Genel bir bakış tarzı var.
Genel olarak karakteri öyleydi.
Anladım. Zor bir hanımefendi.
Ha, zor bir hanımefendiydi. O yüzden geçinemedik yani.
Eşin askere gitti, sen kayınvalidenle oturdun.
Yok.
Ne yaptın?
7 aya kadar kayınvalidemle oturdum Kadir Bey.
Kocan askere gidince sen nasıl geçindin Bilgin abla?
Beni dışarıya kovunca kocamla beraber kendi annemin yanına gittim.
Ha kaçtın da mecbur geride gittin.
Geri gittim.
İyi kabul ettiler.
Askerlik olunca.
Ettiler, ettiler.
Bir şey dedi mi baban hiç?
Babam bir şey demedi, yok.
Bir şey demedi. Gene Allah razı olsun bak.
Peki düğün, nişan, nikah bunlar nasıl yapıldı? Tek düğün mü yaptınız?
Yok, kaçtıktan sonra yaptılar.
Hı hı. Düğün yapıldı.
Ha gelinlik giydin, düğün yaptılar.
Tabii tabii. Diyorum ya 3 aya kadar gayet her şey yani bir karışma falan şeyleri yoktu. Hani sert davranmıyordu, bir şey demiyordu.
Cicim ayları diye herhalde beklediler.
Cicim ayları derler işte o zamanı bir...
Annengil geldi mi düğününe?
Tabii tabii.
Ha barış görüş oldu.
Sadece bir geldiler düğüne.
Evet tabii o samimiyet hemen kurulmuyor ama.
Yani
Tabii bir kırgınlık vardır.
kurulmuyor ama hani etrafa da öyle görülmek istedi.
Ama işte o kapıya atılmak biraz kötü bir şey. Yani seni de atmış, oğlanı da atmış.
Evet.
Hani gelini hadi attın yabancı da oğlunu niye atıyorsun? Bir de
Yani konu da ne biliyor musunuz Kadir Bey? Televizyon yüzünden. Yok yok.
İstediğiniz kanalı mı açmadı anlamadım.
Ha? Aynen aynen. İstediği bir dizi vardı.
He?
Onu açmadığı için, eşim de maçları çok sevdiği için onların arasında bir tartışma çıktı.
Hadi kalk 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 kalk.
Evet, eşim mutfağa gitmişti.
Bir televizyon.
Mutfağa gittikten sonra bana dedi ki defolun gidin dedi. Eşim de o sırada duydu. Eşime söylemiyor o kelimeyi. Benim evim burası dedi. İstediğimi açarım, istediğimi kapatırım deyince eşim orada duydu, hiçbir şey demedi. Hemen bana dedi çantanı al çıkıyoruz dedi.
Gururuna dokunur insanın tabii öyle bir şey.
Ama birikmiştir.
Annen tarafı birikmiş, bir de annen yani kalkıp da burası benim evim defolun gidin dese. Şimdi bir erkek kendi adıma düşünün. Bir erkek olarak karımın yanında bana annemin kalkıp defolun gidin demesi insanı böyle sanki vasıfsızmışsın gibi hissettirir eşinin yanında bir erkek olarak.
Hmm.
Öyle olunca İster istemez şimdi ben de olsam açıkçası eşime derim ki kalk gidiyoruz. Belki acımdan öleceğimi bilirim ama o an gurur gelir.
Aynen.
Tek başıma olsam sallamam, girer odaya yatarım. Sabah kalkar devam ederim ama karının yanında böyle bir şey deyince şimdi bir erkek olarak insanın gururuna gidiyor tabii.
Aynen.
O yüzden eşimi, o yüzden diyorum ya sebeplerinden dolayı eşimi çok seviyorum. İyi ki var.
Maşallah. Allah bozmasın.
Ne güzel.
Allah
Allah
Elhamdülillah.
herkese de böyle güzel
ayırmasın.
Amin,
evlilik nasip etsin.
Aynen.
amin, amin inşallah.
Amin.
Peki biz de bu evliliğin şerefine kahve içebiliriz o zaman.
Kahveleri içeriz.
Evet.
Kahvelerinizi nasıl alalım?
Orta alacağım.
Orta, sade.
Sade.
Kadir Bey, şekerli.
Şekerli alıyorum ben.
Orta.
Orta. Emine Hanım?
Orta.
Orta.
Sabah Hanım Bilgin Hanım'ın kayınvalidesine hak verdi. Çünkü 7 sene boyunca oğluna yumurta kırıp yedirmiş. Doğal olarak da ben de kayınvalidesine biraz da olsun hak verdim.
Bilgin'in kayınvalidesine o kadar sessiz kalabileceğine inanmıyorum. Yani bu hiçbir suç tek taraflı değildir. İlla ki bir tepki verdiğini düşünüyorum.
Evet, yalnız kız bir şey diyeceğim. 7 sene boyunca hiç mi bir...
Kulaklarımın duymadığını zannetmeyin Kadir Bey.
He canım ablam.
Hani yaşlısın ya, yaşlı yaşlı duymaz o, sen söyle.
Ne çektin be? Kız insan 7 sene boyunca hiç mi bir üst komşuya çıkıp da bir tarhana çorbasının tarifini sormaz? Hiç mi gazete küpüründen bir tane melemen tarifi, melemeni de geçtim. Ne bileyim bir pirinç pilavı, bir makarna sormaz.
Makarna.
Hiç sormamış.
Boşanma sebebi ayol. 6-7 sene.
Kadir Bey, biz asla eşimle öyle bir şey yapsaydım evli kalamazdık.
Kabul etmez miydi?
Hayır.
Ben eşim hem çorbasını ister her gün mutlaka ve yanında ben 2-3 çeşit yemek yaparım evlendiğim günden beri. Bir gün mesela yemek yapmasam ben doymadım. Ben niye yemek yemedim? O şekildedir yani.
Kıvır zıvır bir de şey olur değil mi? Akşama kadar evde ne yaptın? Bir de üstüne önüne yumurta mı getiriyorsun?
Ay onu hiç söylemiyor Kadir Bey ya.
Ha iyi.
Şimdi hakkını yemeyeyim. <laughs> Onu hiç söylemiyor.
Ama senin çocukların küçük ya, peşin sıra gezdiğini biliyor diye herhalde.
Ama şu an çocuklar olduktan sonra daha çok yemek yapmaya başladım. Çünkü onlar da yiyor.
Önceden o kadar şey, çocuk olmadan önce de söylemiyordu gene böyle.
Yok söylemiyordu Kadir Bey. Onun öyle huyları yok yani.
Benim eşim her akşam yemek yer. Gece de 12'den sonra kahvaltılık yer. <laughs> Bilgin Hanım ki de akşam kahvaltı yiyormuş.
Yassılık yiyor bir de.
Bizimki yatsıda yiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.